Aziz Nesin sadece bir yazardı. Ben doktorum ve diyorum ki yüzde altmışı Türkiye'de psikopattır. Bu da eğitimiz yapıyor. Benim annem babam beni doğru yetiştirmiştir. Ne için? Ne için? Avrupa'da aydınlık bizim güvenimizi hiç kim sağlamaz. Sonra o güveni çocuklarınıza iletin. Çocuklarını dışıma atıyorsanız Ol diye ya yani da kadın olarak diye kadınlara öyle bir taşıyorsunuz ki. Siz yükler, Sizlerde bunu edeceğiz değil mi? Değil mi? Değil mi? Bu kumanda değil mi? Hı? Sımartıl değil. Saygı. Allah'tan alıyorum. Asıl değilim değil mi? Saygı. Şey, olsun hepinize? Ben hepiniz de. insanımdır. Yazıklar olsun Yatık ben. Allah'a inanmam. Benim Allah'ım şunuda. Şurada tam kalbimin içinde. Tam burada bu. Bu neresi bir bölge? Bu neresi bir bölge? Bu neresi bir Oldunuz Atatürk'e oldunuz. Layık biz olduk ya. dayı kaybolun ya. Hava, bu ne ayıp bir ya. Çekme. Ayıptı ya. Bu ne yok, yok. Şey ya, var, tamam, yok, bu rezillik tamam, tamam, ya? Tamam Gezer tamam. Tamam ya! Yetir bu rezilliğinizi ya. Gel tamam, bakçık. Ya akıl dur kardeş. Ya futbolcu deme bana ya. Siz çıplak söymeye. diyorsun bana ya? O rezilliği seyrediyorsunuz ya. Hadi alkışlayasınız onu. Ha tamam tamam Ben böyle giyin diyorsun Atatürk'ün. E sen bunlara Bravo. Ağır olsun, o alınmasın, deməyin. Bu surası nəsin?

Tamam Seyda. Kendine, kendine, kendine gel, az su iç, kendine. gel. ol. Ya yeter kardeşim ya. Hepimiz kardeşiz. Benim başım kapalıydı. Senin götün açıktı. Ben sana bir şey diyeyim miyim? Yok. Nedir ya? Kaç gündür mahvettiniz bu ülkeyi bak. Seyda demekle işte bir şey daha. Herkes yürü burada. Herkes, Herkes yürü burada. Yürür ama olursa, olursa, yeter kardeşim de yeter de. Yeter, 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 yeter Beyler gelin hadi. Hacım sen çıksan oradan. Ya yürü. Yürü. burada. Yürü. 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 Ama bu vatana yıkmak, dökmek bu insanlık mı ya? Yeter de kaç gündür sizi seyrediyoruz ya. Konuşma Allah Allah ya. Ben böyle oluyorum. Kerizli. Ben Atatürkçü değilim. Ulan hepinizden daha çok atatip şimdi be. Sen gel Hey! Sen bana değilsin. Sen Sen nasıl bana diyorsun hadi. Güzel. Ya Allah Allah, ne olur! Sen sen kim oluyorsun ya? Sen Öyle ya. ya, <laughs> ya. hastanesinden geliyorum geçiyordum. Bu ne rezillik be? Orada bir de altkishlersin. Ama ben bir